Oflu, Kayserili, Bayburtlu camide aynı safta namaz kılarlar. Hoca Allahu Ekber der, herkes elini bağlar. Kayserili der ki Oflu namazda konuşmak olmaz ama doksan altı model bir arabam var, satayım onu sana. Oflu cevap verir, der ki Kayserili namazda konuşmak olmaz ama kaç liradır alayım onu. Kayserili cevap verir. Oflu namazda konuşmak olmaz ama on beş liraya satarım onu sağ, gidirik secdeye, düşün onu. Hoca Allahu Ekber der, hep beraber giderler secdeye. Kakarlar. Oflu der ki Kayserili namazda konuşmak olmaz ama alayım arabanı. Kayserili der ki namazda konuşmak olmaz ama on yedi liraya secdede sattım onu Bayburtlu'ya. Şimdi Kayserili <laughs> on beş liraya Oflu'ya satacak olduğunu on yedi liraya secdede Bayburtlu'ya sattı. Sevgili misafirler, sunumumuz bitmiştir. Teşekkür ediyorum her şey için. Çok güzel oldu. Eğer üzdüysem, kırdıysam hakkınızı helal edin. Alışveriş yapmak isteyen misafirim alışveriş yapabilir. Biz de onlara yardımcı olabiliriz. Çok sağ olun.
Şimdi Kayserili olduğunuzu gösterin.